Ben yüreğimin ulu dağlarına inşa ettim tufanlardan sakındığım sevdanı. Çekilip yaldızlı bir şehrin köhnesinde pas tutmayacağım. Bir adım kaçsam eşiğinden, ordular çöker boğazıma. Hayalinle mühürledim aşkın kalesini, teslim olmayacağım. Ölüm var dediler. Ondan düştüm sana varmaların telaşına. Artık mürekkep tutmaz ellerim. Kurşunlarım tükendi. Döküldü parmaklarım. Gayrı yüzüme alem aşina. Arz-ı halim hep senden. Bilsin diye insanlık kıymetini. Omzuma çöken şu vebalı hasretinin eczası sana giden yollar. Sana geldim. Sıyrıldığım zincirleri kuşanıp, cennetten vazgeçip geldim sana. Göğsümü delen çelikten ihanetleri yenip, incitmeden gönlümün çiçeğine geldim sana. Nereye kaçsam ateşe verilmiş sokaklar. Susturup isyanlarımı geldim sana. Hangi pınara eğilsem kaktüsler hükümdar. Gürül gürül hayat bulup da geldim sana. Kime baksam gözlerinde günah durmuş. Tövbekar sözünden caymış. Gaflete yar olmuş. Hakikat sırtında yalan hüküm kurmuş. Yetim hudutlarda Rabbi buldum da geldim sana. Yıkıp cenupta Kerkük'ün zindanlarını, dikip garpta Selanik'e al bayrağı, azatlığa kavuşturup şarkta Türkistan'ı, Fatih gibi şimalden geldim sana. Ey sevgili, ey mukaddes baharım, dikenler içinde kanadım da geldim sana. Bilirim merhamet dökülür çiçek gözlerinden. Tertemiz yüreğini gördüm de geldim sana.
Sana boşuna nefesim demedim. Seni öylesine sevmedim ben. Bir kutlu havadis yetişti gönlüme. Biz misakta yan yanayken. Dert rüzgarında savrulup, tevekküle tutunurken, duha beşte rastladım da geldim sana. Ben yüreğimin baharında sakladım görmediğin sevgimi. Gelmez miydim sana evvelden bilseydim seni? Nerede geleceğini bilsem orada bulurdum kendimi. Yandım, yandım ya Allah bilir. Gör diye geldim sana. Sana geldim. Gönlümün sokaklarında ağıtlar yankılandı. Üç ceset buldum göğsümde. Bağımda güller açtı. Ölüm, hüzün ve yalnızlığı vurdular. Hasretim saklandı. Şu sancılı hasreti de gömelim diye geldim sana. Ey gönlümün çiçeği, ey baharım, yağmurun olayım diye geldim sana. Ömrüm gülüşüne fedadır. Ruhum avucumda geldim sana.